Rahat. Sen. Muhabir Aslı Bey, kamil ateşi örüp ölüyorum komutanım. Kamil sen öldün. Karın var mı? Var komutanım. Lojmanında mı kalıyor? Evet komutanım. Hemen hamarlar yeni ev arasın. Lojmanında çok fazla tutmayacaklar. Niye? Öldün. Anam baban hayatta mı? Evet komutanım. İyi. Cenazeni ona göndeririz. Sen! Akar Atakan Hatay, emret komutanım! Öldün sen Ataylı! Sen! Ömer Çetin Bandırma emret komutanım! Ömer Çetin öldün! Sen! Utku Duman Giresun, emret komutanım! Meraseti kime verdin oğlum? Babamı komutanım! İyi çok iyi! Cenazeni babana veririz! Sen! Milli Kuş İstanbul emret komutanım! İstanbullu öldün sen! Sevgilin var mı İstanbul'da? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısı ise başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen öldün. Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimse mi? Geçmiş bir köşeye. içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle. Tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlum daha olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye ağlıyor annem. Bastılar karakolu. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler, yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Öyle mi olur Turgay? Ömrettiniz komutanım. Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyuduğu için değil. Buraya erken gelelim diye. Koydular helikoptere. Gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar. Sen. Eşim Bulut Ankara Emlet Komutanım. Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşim var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında? Otuz komutanım. Otuz yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Tabutunu taşıtırsın 30 yaşındaki adama. Baba sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliyle çıkar süslü püslü bir karı hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? He? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. koyun ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bir meclisler hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyusun diye uyumayacaksın. Ölmesin diye öleceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursan aç Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Bak. Güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Ne hazırsın? Uyurken ne hazırsın. Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz, dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndermeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker? Evet, evet askerim. Affettim arkadaşınızı. Birliğin düzeni bozulmasın diye. Beraber omuz omuza mevzilerde sabaha kadar nöbet tutun diye affediyorum. Ama biriniz... Birinizi bir hata yaparken görürsen... Yemin ediyorum kendi elimle vururum. Altına da imza atarım imza hayatı diye. Anlaşalım asker. Emredersiniz komutanım.